Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sizler için Demet Özdemir ve Can Yaman'dan muhteşem ve çok güzel kareler paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir ile Can Yaman yepyeni bir e, işleriyle göz kamaştırdı. Can Yaman İtalya'da çok güzel bir röportaj verdi arkadaşlar. Can Yaman İtalya'da çok güzel bir işleriyle meşguldür. Evet arkadaşlar, Demet Özdemir de dizi çekimlerine devam ediyor. Yeni dizisi sevilen bir dizi oldu. Hoşça kalın, takipte kalın, abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın.